Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sus, hayır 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 öyle demeyecektim. Belki farklı bir şey söyleyecektim. Herkes bir dakika, Allah kahretsin, sus bir.
Kısmetse olur.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda sevgili Mesut var ve birlikte telepati challenge yapacağız. Hoş geldin.
Hello. Bu arada ne haber? Ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık.
Ne oldu bu arada, ne haber lafı ağzına Buse Alper'den mi bulaştı?
<coughs>
Bu arada ne haberlerinden ha?
Bu arada ne haberlerinden ha?
Seni ilgilendirmez.
Ay yürü git ya. Bir saniye, ben ne yapacağımızı açıklamak istiyorum sevgili takipçilerimize.
Çok kar yağıyor. Şu an burada mahsur kalma ihtimalim olmasına karşın beni burada tutuyorsun.
Evet. Tamam, ne güzel işte birlikte video çekiyoruz. Sen de bunu istemiyor muydun?
Hayır.
Bana sürekli mesaj atmıyor muydun? Eda ne zaman video çekiyoruz? Eda...
Birazcık arkasında durabileceksen cümlelerinin, o mesajların SS'ini buraya koymazsan senden daha namert bir insan yok.
Yapma ya, mesajların SS'ini koyarsam ne yapacaksın? Kırdırtma bana bu paravanı. Şimdi sakin kalmaya çalışıyorum ve ne yapacağımızı açıklayacağım. Önümüze 3 tane cisim gelecek. Her şey gelebilir. Yiyecek, içecek gelebilir ve aynı anda aynı şeyi seçmeye çalışacağız. Ne kadar güzel değil mi?
Ha.
Bakalım aynı şeyi seçebilecek miyiz? Bak bu çok önemli bir şey.
Neyi kanıtlıyor peki? Diyelim aynı şeyi seçtik. Sen de Petito dedin, ben de Petito dedim. Ne oluyor?
Tamam, demek ki bu ne demek biliyor musun? Ben düşündüğümü sana aktarabilmişim demek. Başlamadan önce bana söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
İnşallah cipsleri aynı seçeriz. Sana başka bir şey söyleyemiyorum.
Bu arada saçlarımı beğendin mi? Doğru söyle.
Göremiyorum ki paravandan.
Bak nasıl?
Ne değişen ne?
Sarışın oldum artık. Blondie girl.
Arkadaşım sen şu an sarışın olduğuna mı inanıyorsun?
Ben sarışın mıyım sizce? Size inanmıyorum.
Ama değilsin ki.
Ben gayet sarışınım.
Manyak mısın sen? Sarışın görmedin mi hiç ya?
Neyim ben şu an? Neyim ki ben yani? Neyim?
Sarışın dediğin Burcu Esmersoy gibi olur. Sarışın dediğin Bade İşçil gibi olur.
Tamam, tek seferde geçemedim saçım yanmasın diye.
Sapsarı.
Bence gayet sarışınım.
Ha, bunun devamı da mı var?
Siz hiçbir şey beğenmiyorsunuz ya. Evet, bir ay sonra daha da sararacağım.
Helikopter, helikopter.
Moralimi bozdun yine başlamadan.
Parakopter, parakopter.
<laughs> Tamam, ben hemen başlıyorum o zaman. Bir tanesini seçtim şu an.
Niye böyle deli deli hareketler yapıyor ya? Hışırtısından anlayayım mı şimdi?
Hayır, hayır, hayır. Hışırtısından anlama.
Lay's fırından değil çünkü mat bir dokunuşu yok. Ben de Doritos dedim diye onu seçmezsin, acılı Lay's diyorum.
Hayır, bak kendini hemen zaten belli etti. Lay's fırındanı seçmiştim çünkü en sevdiğim cips budur. Bilemedim, ben sana düşüncemi aktaramıyor muyum?
Aktaramıyorsun kral demek ki.
Tamam, şimdi sen tahmin et.
Seçtim.
Salak, ortadakine vurdun, anladım onu. Lay's baharatlı.
Nereden görüyorsun ki ortadaki?
Tamam, öyle hissettim. Telepati değil mi sonuçta, hissettim. Bakalım asıl burada önemli olan ortak noktada buluşabiliyor muyuz?
Ben hiç sevmedim bunu. Ben seçtim.
Doritos'a vurdun yine.
Oğlum sırasını biliyor musun bunların?
Tamam, tahmin ediyorum. Tamam biliyorum, sen niye bana kızıyorsun? Göremiyorum ki
Böyle bir şey yok. İvan Bebek'le oyun oynuyoruz ya.
benim boyum kısa, göremedim zaten.
Hello.
Ben seçtim bu arada.
Dokundun mu seçtiğine?
Hı hı.
Al ben de seçtim.
Ben Mesut'un ne seçtiğini o kadar iyi biliyorum ki.
Bir dakika bir şey soracağım. Ben şu an senin seçtiğini mi seçmeye çalıştım?
Hayır, sen istediğini seç, ben de seçeceğim. Ortak bir paydada buluşalım.
Sen bu oyunu çıkmaza soktun. Bu oyun Ertan'ın dediği gibi oynanmalı.
Seç lan o zaman.
Seçtim.
Sen seçsen de ben yine bunu seçeceğim ama.
Seçtim.
Ice şeftali.
Al bak.
Ne seçtin?
Babalar gibi Coca-Cola'yı seçtim.
Doğru mu söylüyor?
Brrr. Müslüm Gürses reklamları.
Tamam, ben kendi en sevdiğim içecek bu olduğu için bunu seçmiş olabilirim.
1-1.
Ama sen de bunu seviyordun. Ne oldu?
Ben hiçbir zaman Ice şeftali içmedim yanında.
Hile yapıyorsun gibi geliyor ama tamam.
Bir şey söylesene.
Ne hakem mi o? Niye bir şey söylesene diyorsun?
Yapmadım, Coca-Cola'yı gösterdim yine.
Tamam, ben inanıyorum. Bir biriz o zaman. Bakalım sen benim zevklerimi tahmin edebilecek misin? Asıl önemli olan o.
Sen çok zevksiz bir insan olduğun için çok kolay bulacağım tercihini. Derken.
Kameraya gösterebilir misiniz arkadaşlar?
Hayır ya arkadaşlar, hayır.
Gösterebiliriz tabii.
Beni şu an çok zor bir tercihte bıraktınız ama. Allah'ım, hepsi en yakın arkadaşım. Benim seçtiğimi tahmin edecek ama ben bunu tamamen asla sevgiyle alakalı olarak seçmeyeceğim. O an ne içimden geliyorsa onu seçeceğim. Anladın mı? Ne yapacağım?
Neye göre birini seçeceğim?
Sen de malsın. Sen benden daha malsın. Niye hala anlamadın çünkü oyunu? Şu an benim ne seçtiğimi sen tahmin edeceksin. Bana diyorsunuz da bunun aklı beş karış havada.
Sen bu arkadaşlardan en çok hangisiyle yakınsın onu düşünmem lazım.
Yakınlık değil burada, asla yanlış anlaşılmasın.
Ali biçim krep yapalım, Ali biçim. Ali biçim Bros ekibiyle tanıştın mı?
Mal mısın? Ayıp kıza ya, ne diyorsun? O benim çok yakın arkadaşım.
Ne dedim ki sanki ya? Ece Naz'dan ya, gelemez baba Ece Naz'dan.
Bak seni çok seviyorum.
<laughs> Allah'ım durdur beni.
Seni de çok seviyorum ama seni de çok seviyorum. Oha, çok zor bir tercih.
Sorma ya. Ben seçtim.
Sen benim seçtiğimi tahmin edeceksin.
Özür dilerim, özür dilerim.
Daha sonra da neden bu tahmini ya da bu seçimi yaptığınızı söylemeniz gerekiyor.
Tamam, önemli değil.
Allah aşkına.
Cipslerde falan söylemedik bunu.
Bunlar ama insan yani. Bunların canı cesedi var ya, nefes alıyorlar.
Tamam, söylerim. Ben seçimimi yapıyorum. Sadece bana 3 saniye verin, olur mu?
Ali biçimin kardeşi, beni seç, beni seç.
<laughs>
Hadi seç be.
Ondan da gelsin.
Bundan gelirse sıkıntıya düşeriz.
Hangisinden? Hangisinden bakayım mı? Hangisinden? Yap bir tane.
3 tane var zaten. Bir tanesi gitti, tamam mı? Hangisinden acaba, yani hangisinden acaba?
Bak Ece'den mi Yaren'den mi yani? Sana lütfen her mal dediğim yerleri bipleyin ya. Sonra insanlar bana yazıyor niye Mesut'a bu kadar kötü davranıyorsun diye.
Doğru söylüyorlar. Benim babam falan da bana soruyor.
Ne diyor?
O kadın sana niye öyle konuşuyor diyor.
Sen ne diyorsun?
Ben de o öyle biri yok, Ali biçim makyaj yapıyor diyorum.
Yine güldürdü kral. Tamam, ben şu an bir seçim yaptım.
Tırıs gidiyor.
Şu an tamamen içimden geldiği için.
Şimdi düşünmem lazım. Acaba bu mu? Yoksa bu mu? Bu değil, bunu biliyorum. O değil, o da olabilir. Ben Ece Naz diyorum.
Evet, Ece Naz. Nereden bildin?
Çünkü kendisi daha az önce buradaydı. Onu seçecek kadar gerizekalı olamazsın. Betül hakkında da çok konuştum. Benim aklımla oynamak için Ece Naz'ı seçtin.
Ve sen de bunu bildin.
Ama benim zihnim 15 beygir gücünde. Hemen bulurum ne söyle.
Doğru, Ece Naz'dı ama...
Samimiyetinizden dolayı mı seçtin kendisini yoksa iyilik gibi olduğu için mi?
Hayır değil bu.
<clears throat>
Hayır, ikisinden de dolayı değil tabii ki. Onu çok uzun süredir görmüyorum, bir haftadır. Çok özledim.
Ben de görmüyorum ya.
Değil mi?
Storylerde sadece.
Enerjisel olarak içim ona gitti. Bu tur beni üzdü.
Bunlar kalsın burada o zaman.
Ne yapacaksın? Evine mi asacaksın?
Hadi be, bunu salonun ortasına atıyor muyum?
Ne oldu? Bizim halımızı asacaktın sen eve. Çerçeve yaptıracaktım ben de.
Eda, bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
İnsanlar üstüme çok geliyor.
Ne diye?
Senle ilgili konularda.
Hı hı.
Şu konuyu bir aydınlığa kavuşturur musun? Ben artık insanlarla eski iletişimime, doğal iletişime dönebileyim.
Yani sen şunu mu demek istiyorsun? Ben birileriyle flörtleşmeye çalışıyorum ama onlar beni mi kıskanıyor?
Yok, seni kıskanmıyorlar da harbi mi ya falan diyor.
Sen niye cevap veremiyorsun?
<laughs> Yapıyor.
Benden mi cevap istiyorsun?
Kral, ben diyorum ki benlik bir şey yok da kız seviyor gibi şeyler söylüyor.
Benim bence seni sevmediğim çok net bariz ortadadır yani.
Seni çok meze ediyorum ya. İnanılmaz meze ediyorum. Seni sofralarda meze ediyorum.
Benim konuşuyorsun insanlara bir de utanmadan.
Soruyorlar.
Sen, yani sana güvenmiyordum zaten, artık hiç güvenmiyorum. Ne yaparsan yap.
Şimdi ben mi seçiyorum şimdi?
<laughs> Sen seçeceğim, ben tahmin edeceğim. Ben Mesut'un ne tahmin ettiğini çok iyi biliyorum.
Kral.
Bakın çok iddialıyım.
Seçtim.
Ne işareti mi yapıyorsun yine gizliden?
Hayır.
Bence bu.
Ben Ruby çikolata seviyorum.
Bence sen fıstıklıyı seçtin.
Doğru. Neden?
Şu an 2-1 önde bir şekilde devam ediyorum hayatıma.
İnşallah şampiyon olursun Eda.
<laughs> İnşallah. 2-2 miyiz?
Oo! Sen mi seçeceksin?
Evet ben. Ay çok heyecanlandım. Seçimimi yaptım. Kamerama da gösteriyorum. Ne oldu? Hayır, güldüğünüze göre bir şey var. 31 yaptı değil mi? Bak şu an bakmadan tahmin ediyorum. Telepatiyi direkt yaptım şu an.
Ne yapacaktın buradan? Pi mi yapacaktın? 1, 2, 3 var elimde zaten. 3,14 mi yapsaydım bunu? Ih mı? 2 diyorum ben.
Neden 2? Bir sebebi var mı?
Arası olduğu için.
3'tü 3. Hiç tanıyamadın mı beni?
Neden 3 mesela? Ya rakamla ilgili seçiminde seni ne etkiledi?
Baby'm şöyle enerjiyi ona yolladım.
Baby falan deme bana sakın.
Seninle ben foto çekilmem.
Uzak dur benden.
Bunu seçtim çünkü mesela 3'ün benim için çok bir anlamı yok da genel olarak kendimi yakın hissettiğim bir sayı. Hayır gerçekten 3'e bir sempatim var benim ama şey diyemem. Yok uğurlu rakamım falan demem.
Ben de 5'i çok beğeniyorum mesela.
Diğerine geçebilir miyiz acaba? Seçimini yaptın mı?
Ben mi seçiyorum?
Biraz takip et oyunu. Abime benzedin iyice. Seçtin mi?
Seçtim.
Mesela bir açıp sıksana, bir oradan tahmin etmeye çalışayım.
Görüyor musun?
Görmüyorum. Vallahi görmüyorum.
Sallayacağım ama.
Hayır sen tabağa sıksana biraz.
Sallamam lazım sıkmak için önce.
Tamam hafif salla bak. Tamam şöyle salla. Bitmedi mi daha? Kafama sıkacaksın diye korkuyorum. Kafama mı sıkacaksın?
Patlatsam mı bunu ya?
Yapma yapma.
Şey olsun istiyorum. Oo.
Bitti mi bakayım mı? Oğlum ne biçim sıkıyorsun? Normalde ses şöyle gelmez mi?
Ya bacım nasıl anlayacaksın zaten döküldüğünü sesinden?
Ne? Bir sıksana!
Heh.
Ballı hardal.
Ketçabı seçmiştim. Koruyucu içermeyen acılı ketçabı seçmiştim.
Ketçap mı? O ses ketçaptan çıkmadı bence.
Ketçaptan çıktı. Çap çap ketçaptan çıktı hem de bak. Dökülüyor.
Tamam.
Aa!
2-2 olduk mu şu an yani? Yoksa o mu öne geçti?
Mesut öne geçti. Hadi bakalım. Ödülü ne bu yarışmanın?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yok ödül.
Bu ne ya? Hallere bak. Hiç.
Senin telefonun mu bu? Kalkıp gitmezsem de beni s**ler şimdi.
Saçmalama, annem arıyor bak.
Hadi abi ver onu bana, ben gideyim ya.
Hayır ya.
Ver ver.
Hayır hayır, son tur, saçmalama.
Abi hadi gidiyorum.
Hayır, annem aramış.
Aa.
Annem bize geldi. Beni bekliyor evde. O yüzden aradı.
Dur be çocuk. Sen normalde YouTube'dan çok alakasız bir insandın ya.
Evet.
Başka ayrı bir hayatın vardı.
Evet.
Peki ya bu YouTube ganimeti karşına çıkmasaydı?
Hı hı.
Şu an ne yapıyor olurdun?
Evet. Şu an kendi bölümümle alakalı bir işte çalışıyor olurdum. Bir İtalyan şirketinde ithalat, ihracatla onunla uğraşıyor olurdum.
İtalyan, ya Damario'da falan mı? Nerede? İtalyan şirketi ne var ki Türkiye'de?
Ne alaka Damario ya? Çok var zaten.
Ne var? Barilla, Pasta Villa, Damario. Ne var başka?
Hayır, şöyle düşün mesela, araba şirketleri var bir sürü. Onlardan birinde olabilirdim ya da bir şeyler anlatacağım.
Hangisinde? Enzo?
Hayır, hayır. Bütün restoranları sayıyor.
Enzo restoran mı?
Enzo diye restoran da var, geri zekalı.
Pih sana.
Bak bakacağım şimdi telefondan var mı yok mu diye.
Enzo diye restoran da var. Nasıl bir açıklama? Ben sana başka bir Enzo'dan bahsediyorum demek ki.
Evet. Tamam, ben de sana diyorum ki öyle bir restoran da var. Az önce de farklı yok pasta villa falan diyorsun ya bir de utanmadan.
Niye utanacağım?
Hayır, bildiğim bütün İtalyanca şeyleri sayıyorsun. Sanki şey hepsi bir bütünmüş gibi konuşuyorsun ama değil işte.
Sana bir daha nah çekmemek için parmaklarımı sandalyeye sıkıştırdım.
Ben seçimimi yapıyorum. Tahmin ettin mi?
Yok daha değil.
Sana süre veriyorum.
Tahmin ettim.
3, 2, 1 bitti zaten. Söyle. Hayır, armuttu. Niye biliyor musun? Çünkü karşımda ağır bir armut oturuyor diye bunu seçmiştim. Bunu bile bilememişsin. Elma demişsin.
Ne kadar yakışıksız bir şey. Karşımda armut oturuyor diye armutu seçtim ne demek ya?
Ya düşüncelerimi söylemek ne zamandan beri suç? Hani özgür bir ülke, hani özgürdük burada.
Bacı.
Armut.
Hakaret düşünceden sayılmıyor. Bilgin olsun.
Armut ne zamandan beri bir hakaret senin bana söylediklerinin ve hissettirdiklerinin yanında?
Armut iltifat mı?
Evet.
Ne?
Nasıl çekersen kendine.
Neresinden almalıyım bunun?
Yani sana diyorum ki meyve gibisin. Bence çok tatlı.
Kakamı yaptım ya.
Sen seçiyorsun ve ben de son kez tahmin ediyorum. Çünkü finale geldik.
Allah'ım ne seçsem acep. Seçtim.
Tamam, ben de şimdi tahmin edeceğim, dur.
Kesin bilecek ya. Bilirsen uzatmaya mı gidiyor yine?
Tamam, en sevdiğim.
Oo. Kimyon seçtim, kimyon seçtim. Acaba.
Hayır, ben Mesut'un ne sevdiğini, ne seçtiğini biliyorum. Çünkü bence Mesut bir tuz bağımlısı.
Kimyon seçtim.
Tuz, tuz değil mi?
Lan uyarmaya çalışıyorum seni. Kimyon de de taş kağıt makas yapalım.
Hayır ya. Tuz seçti değil mi? O yüzden yapıyor. Kazanmamı istemediği için yapıyor.
Aptal ya. Vallahi. Aptalsın sen ya.
Söylesene.
Kimyon seçtim, kimyon seçtim.
İnanmıyorum kimyon seçtiğine.
Sopayla kimyon seçtim. Sana da dedim ki kimyon seçtim.
Sana ciddi, onu ciddiye almadım çünkü hep yalan söylüyorsun. Ve ben de her seferinde inanıyorum. Bu sefer inanmadım.
At şunu taş kağıt makas yapalım hadi.
Bir dakika yavaş şimdi. Taş kağıt makas, kazanana bir ödül koyalım mı? Ödül ister misin?
İstiyorum.
150 lira.
250 olsun.
Çok oğlum, 200'e çıkma.
1000.
200, 200, 200, 202.
1000. 200 euro.
200, 200 TL, TL.
200 euro. Euro. 200 euro istiyorum.
Tamam tamam lan.
Hani?
200 euro yok. Biliyorsun olmadığını.
Ne tamam lan diyorsun o zaman?
200 TL'ye okey dedim.
Oynamam.
Tamam, ben de giriyorum. En kötü IBAN'ını atarım. Ne olacak?
Yok istemem abi ben.
Hayır hayır hayır, hadi gel hadi gel ne olur.
Yapma bana şöyle şeyler Eda.
Tamam başlıyoruz. En kötü IBAN'ını atarım. Ne kaybedebilirim ki?
Yine kakamı yaptım. Ben oturarak oynamak istiyorum.
Ben de ayakta oynamak istiyorum.
Okey.
Gel.
Tercihlerine saygı duyuyorum.
Başlasana.
Başla.
Sen niye oynatmıyorsun? <laughs> Ne onu?
Ben bir el arkadan geleceğim. Sen başla. Tamam gel hadi.
3 dedik.
3'te bitiyor.
Tamam. 3'te biter bence.
D four motherfucker the poo.
3'te bitsin. Okey misin?
3 olan kazanıyor.
Aynen öyle.
Tamam. 1-0.
Ne sıfır oğlum? Kağıt yaptım ben de. Beni mi yiyorsun?
Oğlum mu? Oğlunu karnında büyüt lan. Gel hadi bakalım.
<coughs> O ne yapmıştı? Sinir şeyden, stresten göremedim. Ne yaptın?
Oo gel.
Ne yaptı? Ben mi kazandım ilk kez?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum Eda?
<coughs> 1-0 öndeyim bu arada.
Hayır.
Yapsana.
Tamam.
Dileyli yapıyorsun ya. 1-0.
1-0 oldu şu an, gel. 1-1. 2-1. 3-1.
Hayır ya, hayır.
Uza, ilerle.
Param yoktu zaten, veremeyecektim. Öylesine girmiştim.
Ay illetsin, ifritsin.
Tamam, borcum olsun, gel. Gel, bu video böyle bitmesin.
Elimi sıkmak için bir bahane bu herhalde ha?
Hayır gel parmak. Gel o zaman parmak elimi tutmak istemiyorsan gel.
Arkadaşım biraz medeni bir vatandaş gibi hareketler yapsana.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Kaybettim farkındayım ama şu an müsait değilim yine her zamanki gibi. O yüzden IBAN'ına yollayabilirim. Bu videoyu güzel bitirelim.
Ne kadar? Ne kadar yollayacağım?
200 euro dedi. Biz 200 TL olarak çevirebiliriz onu herhalde.
Harbi siz kim oluyorsunuz?
Ben ve cüzdanım.
Ben keyfim ve kahyası. Gerçekten mi ya? Eda biçim. Mesut'un parasını ver.
Gerçekten videonun sonuna dekont ekleyeceğim ama paranı bırakmayacağım.
Sakın aksatma, tamam mı? Aa sen de mi buradasın?
Geldiğin için teşekkür ederim.
<laughs> Böyle video çekelim mi? Ben 1,5 saat kukla oynatayım böyle. Viri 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 viri. Geldiğim için teşekkür edersin.
Evet, geldiğin için teşekkür ederim ama bu videoda neyi anladım? Ben seni tanıyorum, ne seçtiğini biliyorum ama sen beni gram tanımıyorsun. Benim daha diyecek bir şeyim yok o yüzden sana. Ben seni terk ediyorum şu an.
Çok büyük konuştun Eda.
Yine beni kötüleyecekler senin yüzünden. Güzel bir şeyler söyler misin o yüzden? Ben hatalıyım de.
Ben senden şikayetçiyim.
Hangi konuda?
Hadi artık be.
Ne istiyorsun benden? Ne beklentin var?
Senden hiçbir beklentim yok.
Yalan söylüyor.
Sadece zamirin yalanı mı olur ya? Yani
<laughs> Sadece devam et.
sadece bana insan gibi davranmayı öğreneceksin.
Hı hı.
Benim üstümden prim yapmayı bırakacaksın.
Ben sana çok iyi davranıyorum ama.
Aramızda çünkü hiçbir şey yok ve olmayacak da.
Zaten olmayacak, aynen öyle.
Artık boş yorumlar görmek beni çok sinirlendiriyor. Paragraf paragraf al şu kızı bilmem ne falan. Arkadaşlar öyle bir durum söz konusu değil. Ben eski hayatıma dönmek istiyorum.
Gerçekten değil.
Ben artık anılmak istemiyorum beraber.
Git eski hayatına, seni tutan mı var? Hadi şimdiden gidebilirsin.
Son bir sigara içelim.
Hemen git.
Öyle git gideceksen.
Bunları söyledin ya, ben artık hiçbir şey söylemiyorum zaten.
O zaman bir daha videomda yok muyum?
Kendine iyi bak. Hayır, sonsuza kadar video çekmeye devam edeceğiz tabii ki.
Yok artık.
Hayır, hayır, bu birlik bozulamaz hadi. <laughs> Hayır. Kalbimi kırmaya devam ediyor ama olsun, sorun değil. Biz yine aynı şekilde videolarımızı çekmeye tabii ki de devam edeceğiz.
Kardeşim bir tane TikTokçu manita yapacaksın.
Ne var? Ne var?
Bak ben sana çıkışını söyleyeyim.
Ha? Ha.
Bütün gün Small Pace, Freddy Pace Off, işte 16 Missed Calls. Bütün gün takılacaksınız. Benlik bir şey yok.
Onluk bir şey var bu arada. Yakında birlikte TikTok'larımız da gelecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum.
La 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 la.
Oy! Ve ayrıca hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Seni öpmüyorum farkındaysan ama arkadaşlarıma bir şeyim var.
Sen de öpsene Mesut.
Oy! Ve sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.